İki vektörün bileşkesinin sıfır olabilmesi için bu vektörlerin kesinlikle eşit büyüklükte ve aynı doğrultu üzerinde olmalıdır. Hemen yapacak olursak sağa doğru olan F1 vektörümüz diyelim ki 3 birim, sola doğru olan F2 vektörümüz de 3 birim ise doğrultuları da aynı ise bu durumda bileşkemiz 0 olur. Buna göre doğrultuları ikisinin de aynıdır. Büyüklükleri eşittir, yönleri de zıttır. 3 yargımız da kesinlikle doğru olduğundan cevabımız E seçeneği olur. K artı L vektörüne bakacak olursak K'nın ucuna L'yi ekleyecek olursak ya da L'nin ucuna K'yı ekleyecek olursak başlangıcı bitişe birleştirdiğimiz zaman şu bulduğumuz vektör K artı L vektörü eksi Y yönünde olduğu için doğrudur. L artı M vektörü diyor. M vektörümüz buydu. L vektörümüz de buydu. O halde L'nin ucuna ekleyecek olursak şu bulacağımız vektör arkadaşlar, yani şu vektörümüz de tabii ki L artı M vektörüdür. Yani o da eksi x yönünde olduğundan doğrudur. K eksi K artı M sonra eksi L diyoruz. K artı M. Şimdi K'mız buradadır bakınız. K artı M. M'yi ucuna eklesek sonra da eksi L diyor. Eksi L diyecek vektörümüz. O da ne olacaktır? Şöyle yapacak olursak bakınız. Şu da eksi L'dir. Başlangıcı da bitişe birleştirirsek bulacağımız bu vektörümüzde artı x yönünde değildir. Yani K eksi L artı M vektörümüz farklı bir yöndedir. Üçüncü yargımız yanlıştır. Cevabımız 1 ve 2 B seçeneğidir. 3 vektörden herhangi ikisinin arkadaşlar toplamları mesela 4 ile 5'in toplamı 9 yapıp o da büyüktür 3'ten. Farkları da yani 5 eksi 4 o da eşittir 1 olup diğer vektörden küçük olduğundan ise bu vektörlerin üçünün oluşturacağı minimum ki bize en küçük arkadaşlar R1 diyor, değeri 0'dır. Maksimum da zaten aynı yönlü olunca yani 3 artı 4 artı 5 olacağından o da 12 olur. Cevabımız A seçeneğidir.
Düzeneklerden hangisinin bileşkesi sıfırdır diyor. Şimdi K'ya 6 birim, L'ye 3 birim, M'ye de 2 birim demiş. L'ye 3 birim koyacak olursak burası 6 birim olur. M'ye 2 koyacak olursak 6 birim. Yine K'da 6 birim imiş. Bu durumda iki vektör arasındaki açı 120 derece ve vektörler de birbirine eşit ise büyüklük olarak bileşkemizde bu iki vektörün yalnızca bir tanesinin büyüklüğüne eşit olurdu. Yani 6 birim olacaktır. O zaman burası 6 birim idi. Burada da K vektörü vardı 6 birim. Bunlar da birbirine eşit ve zıt yönlü olduğundan burası arkadaşlar 2L ile 3M'nin bileşkesiydi. Toplam bileşkemiz ise bu durumda zıt yönlü olduklarından 0 olur. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Şimdi K noktasından karınca 2 metre yol alarak L'ye, sonra 2 daha alarak M'ye, 2 daha alarak N'ye gitmiş. O halde toplam alınan yolumuz tamamının toplamı olacağından 6 metre olur. Birinci yargımız doğrudur. Yer değiştirme ise K'dan başlamış, M'de bitirmiş. O halde bu bir küpün iç köşegenidir. Küpün iç köşegeni olduğundan bir kenarı da 2 olduğundan 2 kök 3 olacaktır ki yer değiştirme vektörümüz de 2 kök 3 olur. Hep aynı doğrultuda hareket etmemiştir. Önce yukarı sonra sağa. Cevabımız 1 ve 2 B seçeneğidir. Şimdi tek uygulandığı zaman 2 birim olsa her biri 2 birim olsa, tek uygulanırsa yani olursa bileşkemizin büyüklüğü 2 birim. Üçü birden uygulanırsa, üçü birlikte olursa bileşkemiz yine 2 birim olacağından o halde burada bir tane oldu. Peki F1 ve F2 ya da F1 ile F3 uygulansa, F1 ve F3 köşegen hipotenüsten o zaman kök 2 olacaktır. F, F ise kök 2 birim yani 2 kök 2 birim olur. F2 ile F3 birlikte uygulanırsa bu durumda da bileşkemiz burası 3'tü, burası da 4 olsun, 0 olur. Yani bu durumda farklı olarak bir tane buradan, bir tane buradan, bir de 0 olacağından 3 farklı değer elde edilebilir. Cevabımız C seçeneğidir.
Koordinat düzlemimizi şöyle bir çizecek olursak arkadaşlar, şurası koordinat düzlemimiz olsun. Şöyle birkaç kare daha ekleyecek olursak vektörlerimizi hemen görebilmek için. Şimdi koordinat düzlemimizin burasını 0 alsak mesela. Şurası eksi 1, eksi 2 olsun. Şimdi bize öncelikle x'in eksi 1'e 1'miş. Burası da eksi 1. O zaman x burada başlıyor. Eksi 2'ye burası 3'müş. Burası da 3 olacaktır gördüğümüz gibi. Eksi 2'ye koordinat düzlemimizde 3 olacak. Burası artı 1'di, 2'ydi, 3'tü. Yani şuraya gelmiş. O halde şu çizdiğimiz vektörümüz x vektörüdür. Y vektörü 0'a 0 başlayıp 1'e 2 olacakmış. X'i 1, eksi 2 olacak. O da bu vektördür. Bu da y vektörüymüş. Z vektörü de eksi 1'e 0, eksi 1'den başladık. Sonra eksi 2'ye 0. O halde o da bu vektör olacaktır. Bu da z vektörüdür. Şimdi bize sorulan şey 2 tane x. 2x'ten 1'i çıkarırsak bir tane kalacaktır. Şöyle. Bakınız burası 2x artı y vektörüdür. Sonra buna da eksi y'yi ekleyecek olursak, z'yi ekleyecek olursak o da budur, eksi z. O zaman başlangıcı bitişe birleştirecek olursak biz de şu vektörü yani 2x artı y eksi z vektörünü bulmuş oluruz. Bu da C seçeneğinde olduğundan cevabımız C'dir. Şimdi K artı L vektörlerinin toplamına bileşke diyorduk. Buradan L vektörünü çekecek olursak R eksi K olur. Sonra K artı M vektörünün bileşkesine de şöyle diyelim. Ona da eksi R demiş. Buradan da M vektörünü çekecek olursak o da eksi R eksi K olur. Bize sorulan şey L artı M vektörünün bileşkesi. Şöyle toplama işlemi yapacak olursak L artı M vektörünün bileşkesi taraf tarafa topladığımız zaman bunlar birbirini götüreceğinden eksi 2 K vektörü olur. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Şimdi tabloyu inceleyecek olursak bakınız açı 0 iken yani aynı yönlüyken bileşke 1 artı 1'den 2 olmuş. Açımız yine 0 iken bileşkeler 2 iken 2 artı 2'den de 4 olmuş.
Açımız 60 derece olunca aynı kuvvetler arasındaki açı bir miktar artınca bileşke küçülmüş. O halde açı arttıkça bileşke azalır. Birinci yargımız doğrudur. Bileşke kuvvet uygulanan kuvvetlerin şiddetiyle doğru orantılıdır. Evet bak 2 iken 4 olmuş açı aynı olmasına rağmen demek ki doğru orantılıdır. 180 derece olursa dinamometrenin gösterdiği değer 0 olur diyor. Şimdi 120 derecede 2'ymiş. 120 derecede 2 ise 180 derece mesela 0 derecede 0 ise bile bileşke 2 ise 120 derecede de bileşkemizin değeri 0 olacaktır. O zaman dinamometrede 0 göstereceğinden 3. yargımız da doğrudur. Zıt yönlü olacaktır 180'de. Her üç yargımız da doğru olup cevabımız E seçeneğidir.